Tamam kendi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ramazan Craft 7. bölümdeyiz. Yanımda Kadir ve Emre var. Hoş geldiniz.
Abim balkonda arkadaşlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk ama bunda niye gelmiyor?
Yapıyorum.
Tam geldi. Selamun aleyküm.
Çok kasıyor.
Evet ya, çok kasıyor lan.
Sen de kasmıyor.
Benimki bile çok atıyor lan bu.
Bilmiyorum, ben de kasma geçti. Köylü git. Evden git. Öldürürüm bak seni. Dede.
Sizi gördüm.
Ya ben bununla oynayamam ya. Nasıl tablet? Ben geliyorum oğlum, bir şey göremiyorum.
Sizi gördüm.
Dışarıda oynuyorum ben.
Sizi gördüm.
Dışarıda derken.
Ama geldim.
Kaç kaç, polis yakalamasın.
Yeah, Creeper.
Cinayet. <clears throat>
Creeper amca.
Seni izleyeceğim.
Brrr, patladı. Creeper amca.
Sizi gördüm.
İyi amca.
Macera yaşayacağım ben.
Oğlum ya. Creeper amca nerede? Creeper amca patladı.
Eve 3 tane köylü geldi.
Sen misin? Sen misin Talha?
Evet.
Kim?
Oğlum ya bir şey göremiyoruz, gidelim. Oğlum zombi falan geldi ya. Sana vuruyorum. İskelet. İskelet.
Allahu Ekber, Bismillah, Bismillah, Allahu Ekber. Allah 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 Allah.
Oğlum ben uyudum lan. Oğlum o neydi?
Ben yendim.
Neredesiniz?
İskelet öldürmek benim göbek adımdır.
Göbeğinin adı mı?
<laughs> Şaka yaptım.
Hadi lan uyuyor.
Ben neredeyim bilmem.
Ben uyuyorum. Ben kaçayım lan savaştan da hep köylü girmiş.
Kadir gel. Evet. Ya sahurumuzu yapacağız daha.
Oha lan ben tepede uyuyorum.
Ben sahurumu yapıyorum.
<laughs>
Tamam.
Yatay.
Uyu.
Oh lan.
En üst kata çık.
Nerede uyuyacağım?
En üst kat senin odan ya.
Tamam. Köylüye çıksın be. Pislik ya.
Ya bekle bekle bekle. Bekleme bekleme işte. Vur.
Bekleme yapma. Bekleme yapma. Futbol oynuyor.
Ya önüne ya ben çıkarım ya, boş ver.
Hadi. Ben çıkarım. Ben çıkarım.
<laughs> Ya. Arkadaşlar uyanınca tekrar birlikte. Evet arkadaşlar geri geldik.
Diyor mu?
Bu arada iki tane Enderman koydum.
Ya oğlum ne var ki?
Saldırır manyaklar onlar. Manyakça saldırır. Ana bakma bakma bakma.
Sen manyağı nereden öğrendin?
Bakma bakma. Bakma bakma.
Ya manyak kötü şey
Bakma.
Bak.
ya.
Bakma.
Bakacak mı? O tipsiz biri. Senin adın Steve mi? Kadir'in adı bile Kadir ha.
Of.
Aa öyle.
Enderman ya. Enderman öldürdü Kadir'i.
Enderman Kadir'i öldürdü.
Ne yapayım öldürsün.
<laughs>
Enderman manyak o zaman.
Senin oyun gitti galiba.
Bunları kimin? Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Kemikle vuracağım.
Enderman var orada.
Ne vuruyorsun?
Ne haber Enderman?
Vurmayacağım.
Vurma.
Bir.
Ama.
Ben de sana vuracağım.
Ne haber Heko? Ne haber Enderman?
Enderman.
Aa!
Oha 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 oha.
Öldürecek beni Enderman.
<laughs>
Öldürecek.
Ben de sana vuracağım.
Arkadaşlar. Ana.
Çekil lan.
Kim vuruyor?
Ben vuruyorum. Sen bana vuruyordun. Za X D.
Hadi Enderman'le karşılaş.
Enderman nerede?
Arkanda.
Hani? He. Gel lan. Gel lan.
Yüzüme bak hadi.
Baktım. Pırt yapıyor Enderman.
Talha, beni şuradan çıkarır mısın?
Oğlum öldüm. Ne?
Talha, beni şuradan çıkarır mısın?
Artistlenmeyecektin he.
Oğlum öldürme ya. Seni öldüreceğim lan.
<laughs> Ya öldürme.
Sen beni öldürdün.
Emre.
Ya beni öldürüyorsun sonra kendin öldürme.
Ya sen de vurma. Kapıyı da kapat.
Ya ne vuruyorsun?
Özür dilerim.
<laughs>
Kapıyı kapatayım derken. Ya yarım kalbi kaldı. Ya elimde çok bir şey var. Çok şey bak.
He o zaman.
Bak bak. <laughs> Öldürme.
Bu kim?
Hı?
Hey.
Kadir ona vurma.
Aynen.
Ona vurabilirsin ama.
Ay vurma vurma. Neyse bir dakika bir dakika.
Fake fake fake.
Ne yapıyor?
<laughs>
Ya Emre git ya.
Gidiyorum la. Giremiyorum.
Ya gidin.
Lan sen de şuraya koyma.
Ben yapamıyorum.
Ben de sen benim yatağımı kırmışsın.
Huhu.
Ben de seni sandığını yatağını kırdım.
Neyi kurdun mu? Ne kırması?
Sonra başka bir yere koy dedim. O yüzden ben de seninkini kıracağım.
Yo.
Başka bir yere koy.
Ay.
Ya Emre.
Giremiyorum. Ya giremiyorum. Neyse.
Bana ne?
Kendi yatağımı da oraya koyacağım.
Ya sen ne giremiyorsun?
Ben biraz gezintiyim.
Tamam.
Burada kolayca giriliyor, onda girilmiyor.
Bana ne?
Kapının önüne koymuşsun yatağı. Ben biraz evde duracağım.
Benim katım. Benim katım.
Enderman'i izleyeceğim. Enderman abicik neredesin?
Size mi soracağız?
Ben çok korkuyorum. Hala yarım kalbim var.
Enderman seni öldürsün. Oğlum sen de osurma.
Enderman.
Şimdi öldüremezsin beni.
Ya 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 ya
Öldür lan.
Ben karşısına çıkarsam kesin ölürüm.
ya.
Yarım kalbim kaldı çünkü.
Benim de az kalbim var. Osurma. Lan kokuttun oğlum her yeri.
Öl lan.
Oo.
Enderman'den kaçmanın en iyi yolu ne söyleyeyim mi?
Suya girme.
Aynen suya.
Öl lan, osurma.
<laughs> Olsun mu?
Öl de osurma lan.
Oh. Oo.
İntihar edebilir miyim?
Edebilir.
Merak etme, chest'e koydum eşyaları.
Ya ben öldürürüm seni.
Tamam, öldür.
Dur.
Enderman öldürsün ya da. Enderman mi öldürse? Enderman mi öldürsün?
Yok ya, ben öldürürüm.
Tamam, evet.
Ya.
Öldürdünüz mü Enderman'i?
Hayır. O Enderman'di.
Öldürdünüz mü?
Hayır. Öldürüyor beni. Öldüm.
Ya bana da öldür. Kadir bana vur.
Ya.
Tamam mı Kadir?
Bana vur.
Küçücük çocuk öldürsün seni.
Yok hiç çocuk. Ya bana vur diyorum, öleyim.
Tamam.
Ölme.
Vurayım mı?
Öleceğim.
Dur ben vururum. <laughs> Steve Kadir tarafından da.
Ana.
<laughs>
Kaskın gitti Tayha, gel de vereyim.
Bana ver.
Hayır, bana ver onu.
Ne Emre?
Ya hep de ya Emre deme ya.
Tahtaya vereceğim.
Ya Emre deme. Sana yasak ya Emre demek.
Yasak değil.
Yasak ya. İki kere vurdum Enderman'i.
Eve mi geldi? Ya bana ver Kadir.
Öldürdüm. Enderman'i öldürdüm.
Aferin sana.
Götünüzü yiyeceğim.
Neredesin Tayha?
Hadi vur. Ay hadi ver.
Neredesin?
Buradayım.
Bu musun?
Evet.
Önümdeki misin?
Evet.
Tamam.
Kadir anlamıyor benim olduğumu.
Arkanda.
Tamam.
Hayır, onu ben alacaktım.
<laughs>
Kadir gel. Oğlum ne biçim gülüyorsun? Gel.
Ben şunu giyelim. Bu arada böyle giyilebiliyormuş.
Kadir bile yap.
Yok.
Bak bunda da böyle basarak giyilebiliyormuş.
Hani?
Ben değil. Önümdeki kim?
Bebek biliyor onu. Ben bile biliyorum.
Önümdeki kim?
Ben de biliyorum.
Ya çok biliyorsun ya.
Ha, biliyorum.
Önümdeki kim?
Yalancı.
Biliyorum lan.
Yalancı.
Biliyorum.
Önümdeki kim?
Bilmiyordun.
Biliyorum.
Sadece klasikte olduğunu biliyordun.
Önümdeki kim?
Biliyorum. Biliyorum.
Oha.
Da. Nereye gittim ben? Ne yaptım lan ben?
Yok lan, <laughs> Enderman yok değil mi? <laughs>
Yakınlarda Kadir'le savaşacağım lan.
Enderman yok.
Savaş.
Aa, aklıma geldi.
Öl lan.
Ya!
Sen de.
Ya vurma!
Hayır, bana vuracaksın sen, tamam mı? Beni öldüremezsin çünkü sen.
Dostum.
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum sen de ne yapmışsın ya? Tarlayı hiç dikmiyorsun ki sen de.
Ne haber
Ne?
Dik lan.
Tahir?
Ne dikmesi?
Tohum diksene.
Kime diyor?
Öcü.
Sana.
Bana dememelisin. Bu benim tarlam değil.
Evimize koyacağım.
Hatta ben arkadaşlar bana özel tarla yapacağımı söyledim değil mi? Evet. Özel tarla yapacağımı söyledim kendime özel. Ya! Vurmak istemezsin bence. <laughs> Gel lan.
O ben sana iki kere vurdum sen.
Otur.
Ama ben daha çok can götürdüm.
Ya yürü et ya, haksızlık yapıyorsun.
Yapa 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 yapa
Gideceğim lan başka bir yere.
Bana ne?
Bana ne gidiyorum.
yapa yapa.
Gitme. Bir daha serimi almam.
Gideceğim. Niye almıyorsun?
Ya.
Çünkü böyle
Bunu görüyor musun?
Lan sen de mi arkamdasın?
yaparsan almam. Bu arada kesinlikle ben bunları Game Mode'dan almadım.
He, game mode'dan aldı.
Hayır. Arkadaşlar Game Mode'dan almadım.
O zaman bana da alacaksın.
Hayır.
Niye?
Ben Game Mode'dan almadım bir kere.
O, bütün taşları bitirdin.
<laughs> Ne taşı be? Taş bir sürü var.
Taşlardan aldım. Nerede var göster.
Kapının önünde.
Oha.
<laughs> Kapının önünde var diyorum. Nerede? Kapının önünde.
Oha.
<laughs> Çöl bak şu var ya. Burada yer bir bak. Bu yer var ya.
Var biliyoruz. Bu konuda.
Bu çöllük yerin arkasında.
Ya onu biliyoruz ya. Ama kazmam yok ki benim.
Ama alman imkansız. Ha doğru. Tahta kazma yap.
Tahta kazmana o.
<laughs> Hatta ben sana tahta kazma vereyim.
Ye. Allah rızası için. <laughs>
Çünkü benim zaten taş kazmam var.
Ye.
Biz dışarı çıkmadım. Bundan bak.
Chest'ten almak yok.
Ama hırsızlık yapmak var.
Yamuzcuk.
Hayır.
Yamuz.
Emre gel şimdi açacağım.
Bir ayarlara girsem. Ayarlara girdim ya. Suç ne?
Aldım sana. Verdim.
Ya niye girmiyor bu? Hep ayarlara girdiğimde
Neyse arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
oğlum ne çabuk.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bu arada Emre 12. dakika. Ne ara oldu mu diyeceksin.
He.
<laughs> Neyse arkadaşlar.